Nedir bu HTTP? HTTP'yi kısaca şöyle tanımlayabiliriz arkadaşlar. İnternetteki istek ve cevap trafiğinin dili. Şöyle düşünün, bir kafedesiniz ve garsona bir kahve alabilir miyim dediniz. Tarayıcı da bir siteye girdi ve aynı şekilde şu şekilde sordu. Merhaba, bu sayfayı bana gönderir misiniz? İşte bu konuşma tamamen bir HTTP'dir. Siz bir siteye girdiniz, tarayıcıya bir istek gönderdiniz, sunucu da size geri bir cevap verdi. Tıpkı sipariş vermek ve o siparişin gelmesi gibi. Yani istek, cevap, istek, cevap. Hepsi bu kadar. Mesela diyelim ki Instagram'da bir fotoğraf açtınız. O fotoğraf bir anda karşınıza aslında çıkmıyor. Ne oluyor? Tarayıcı bu fotoğrafı gönder diyor. Sunucu da tamam al sana fotoğraf deyip size fotoğrafı geri yolluyor. Yine ne olmuş oluyor? İstek geldi, cevap geri gelmiş oldu. Yani bunu taşıyan, bu yapıyı sağlayan şey HTTP olmuş oluyor. Kısacası arkadaşlar HTTP tarayıcıyla web sitesi arasında çalışan bir postacı gibi düşünebilirsiniz. Sen isteği yolluyorsun, o da cevabı size geri getiriyor. İnternette gördüğüm her sayfa, her fotoğraf, her bilgi bu postacı sayesinde gerçekleşmiş oluyor arkadaşlar. Onun dışında daha detaylı bir bilgi, yani bunun daha derinlerini, teorik bilgilerini öğrenmek isterseniz arkadaşlar iki tane şu şekilde bir makale buldum. Bunların linkini aşağıya bırakabilirim. Bunları da isterseniz okuyabilirsiniz. Ama kısacası arkadaşlar HTTP tarayıcıyla web sitesi arasında çalışan bir postacı gibi düşünebilirsiniz. İstek gelir, cevabı geri getirir. İşte HTTP aslında bu işe yarar.